Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Öncelikle uzun süredir video atamadığım için tekrardan özür dilerim. Hem fiziksel hem de ruhsal olarak biraz yorucu bir hafta geçirdim. Hatta bir hafta değil, komple birkaç hafta. O sebeple video atamadım. Buraya bir anket açtım bu arada, hangi video gelsin diye. Bu ankete katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Artık bir sorun çıkmazsa videoların hangi videonun geleceğini buradan seçmeyi düşünüyorum. <clears throat> Siz de katılırsanız burada YouTube topluluk anketlerine hangi videonun geleceğini seçebilirsiniz. Birçok insan Genshin hikayelerindeki sorundan hakkında videonun gelmesini istemiş. O video biraz daha detaylı olacak. O yüzden izlediğim animeler ve verdiğim puanlar tam liste bu videoyu yapmak istedim. <clears throat> Tabi yorumlara da baktım. Yorumlarda çoğu kişi oynanış videosu istemiş. Yorumlarda istediğiniz videolar da gelecek. Sadece yavaş yavaş, biraz daha yavaş yavaş gelecek. Şöyle şeye geçelim. Yavaştan videoya geçelim. Şimdi soracağınız buraya niye ekran görüntüsü aldın diye. Arkadaşlar benim kullandığım uygulama çok eski yani. Benim burada verdiğim puanlar, izlediğim animeler, benim bunları buraya eklemem falan çok eski tarihten kalma yani. Belki 5-6 yıl önce o sebeple uygulamayı bile tekrardan bulamadım yani. O yüzden ekran görüntüsü aldım, bilgisayara aktardım. Buradan bakacağız. Videoda söyleyeceklerim benim fikrimdir. Her zaman gibi. Ayrıca her zaman gibi siz de yorumlara kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ha bu arada önceki video olan destekleriniz için tekrardan teşekkür ederim. Like atmanız, yorum yazmanız vesaire bunlar gerçekten önemli. <clears throat> Bunlar için tekrardan teşekkür ederim. Yavaştan başlayalım. Ya bu videoda animeler hakkında çok uzun konuşamayacağım bu arada. Sadece bir iki neden sevmediğim, neden puan kırdığım hakkında konuşabilirim. Çünkü hepsi hakkında konuşursak 86 tane anime var yani bayağı uzun sürer. Mushoku no Tensei var. Mushoku no Tensei değil miydi ya bu? Mushoku Tensei. Mandela efekti galiba. Mushoku no Tensei falan diye okudum da. 6.5 vermişim. Muhtemelen Isekai'si çok hoşuma gitmedi. Bu liste bu arada sondan başa diyecektim de şimdi aklıma geldi. Bu uygulamada listeler sürekli karışıyordu. Evet, şimdi hatırladım. Her neyse, Mushoku no Tensei diyorduk. Bunu sevmememin sebebi galiba, yani 6.5 puan vermemin sebebi herhalde Isekai'sini pek sevmedim. Karakter olarak oynayan karakteri pek sevmedim. Zaten sadece ilk sezonunu izlemiştim. İlk sezonda da çok bir şey anlatmadığı için beni çekmemişti. Yani o sebeple 6.5 vermiştim. Bir de bu karakter değişik bir karakter ya. Bu 36 yaşında falan bu çar. Şu kıza halleniyor. Bu kız da 13 yaşında yani. Şimdi videoda <laughs> ağzımı bozmak istemiyorum ama yani insanın içinden G ile başlayan çeşitli sözler söylemek geliyor bu arkadaşa ama videoda olduğum için söyleyemiyorum maalesef. Megalobox. Megalobox yani isminde box geçip box'un B'si olmayan, box'un O'su olmayan bir anime. Hikaye olarak gerçekten güzel bir anime ama işte yani ismine box yazdığın zaman içinde biraz da box olması lazım ya. Ya boks hakkında gram bir şey yoktu bu animede arkadaşlar. Yani elbette karakter sahneye çıkıp ringe çıkıp dövüşüyor ama yani boksla ilgili ne bilgi vardı ne gerçekten dövüşler iyiydi ne dövüşlerde teknik vardı. Ana karakterin nasıl kazandığını zaten bilmiyorduk. Hikaye olarak, müzik olarak her şey güzel.
Eğer diyorsanız ben boksun falan takmayacağım, sporun takmayacağım diyorsanız rahatlıkla izleyebilirsiniz. Yani güzel bir hikayesi var. Ya güzel hikaye dediğim de şey yani. Çerezlik bir hikaye aslında yani. Öyle güzel güzel deyip ballandırdığıma bakmayın. Normal bir hikaye aslında bakıldığı zaman. Boku'da ya yok, isimleri okumayacağım, okuyamıyorum zaten. Erased galiba bunun İngilizcesi Erased'ti. Eraset diye okunuyor. Eraset diye okunmuyor. Eraset diye yazılıyor. Evet. Buna 8 vermişim. Bilmiyorum. Şimdi olsam 8 verir miyim? Bu çok üzücü ve duygusal bir animeydi. Bilmiyorum. O zaman herhalde izlediğimde bende çeşitli duygular uyandırdı galiba. Emin değilim. Ama 8 de verilmez ya. Bu animeyi net hatırlıyorum. Yani belli bir yerde geçiyordu sürekli. Güzel bir gerilim vardı aslında ama onun dışında da çok bir şey yoktu yani. Burada yalan söyleyemeyeceğim. Kake bilmem ne var. Bu kumar oynayan kızlar var burada işte. Yani 7 vermişim. 7'yi bile hak etmiyor aslında benim gözümde. 6.5 verilebilir. Yani bu animeyi izlerken beğenmemiştim. 12'ye kadar izledik ama yani sadece izlemek için izledim. O sıralar okuldan arkadaşım Eren vardı. Onda şey vardı. Onun böyle futbol oyunu vardı. Blackjack oynuyordum ben orada. Bu mal kaybedip kaybedip düşüyordu. Ben kazandırıyordum maçları. Daha doğrusu o kaybediyordu. Son 1 lirası kalıyordu. Ben Blackjack'te onu 100'e falan katlıyordum. Oradan herhalde iyi kumarcısın dediydi. Ben de gaza gelip izlediydim. Öyle hatırlıyorum. <laughs> Yani bu animeyi başka türlü izleyemem. Yani evet, bu animede beni çeken hiçbir şey yoktu. Büyük ihtimal popüler diye izlemişimdir. Veya Netflix animesi falan diye izlemişimdir. Öyle yani. <clears throat> Bu zaten ünlü. Ahtapot Hoca var. Yani isimleri okuyamadığım için <laughs> okumuyorum, kusura bakmayın. İkinci sezon dediğine bakmayın bu arada. Ben komple puan verdim. Yani burada sezonlar ayrı olarak sayılıyordu. <clears throat> Ben hep büyük ihtimal hepsini vermişimdir 8 puan diye. Bu iyiydi. Bu güzel bir anime ama çok uzatmışlar ya. Bu 12 bölümü yeterli buna. Bunun bir de son bölümleri şeye denk geldi arkadaş. Ben böyle son bölümleri izliyordum. O da pazar gününe denk geldi. Annem evde benim odayı süpürüyor. Ben de son bölüm ağlanmak için yatağa falan yatıyorum böyle komedi. 8 verilir mi? Verilir. Bence verilir yani. Güzel bir animeydi bu. Ama çok uzattılar. Dediğim gibi 12 olabilirdik bence kesinlikle. Yani 2 sezon, bir de ikinci sezon 25 bölüm falan sürmüş. 7.5'a düşmez ama 8 iyidir yani bu anime için. Dororo'ya 8.5 vermişiz. Dororo'ya 8.5 vermemin sebebi büyük ihtimal farklı olduğudur. O dönem diğer izlediğim animelerden oldukça farklı olduğu için büyük ihtimal 8.5 verdim. Dororo farklı ve güzeldi ya gerçekten. 8.5 verdiysem hak etmiştir. Yani 5-6 yıl olduğundan çok böyle kötü yönlerini anımsayamıyorum ama <clears throat> muhtemelen bana hitap etmeyen birkaç yönü vardır. Ondan <laughs> vermişimdir. Siz de puanlarınızı yazın bu arada bakalım. La oğlum, yanlışlıkla Itto'yu açtım. Bilgisayar şey gibi, Itto arşivi gibi. <laughs> Nereden fotoğraf açsan Itto çıkıyor. Nambaga'ya 8 vermişiz. Nambaga'ya nasıl 8 verebilirim ben ya? Nambaga bence max 7.5'tur. Hadi senin aklına 7.5 olsun yani. 7 diyecektim. 7.5 olsun. Max 7.5'tur yani. Daha fazla olmaz. Güzel bir komedi animesi ama çok bir olay yok ya. Onun dışında. Komedi animesi eyvallah ama içerik olarak da çok bir olay yok yani. Gerçi içerik olarak da çok iyi olmasına gerek yok ama madem içerik yönden çok iyi olmayacaksın o zaman komediye abanman lazım. Aynı şey gibi ne derler ona?
Grand Blue gibi. Grand Blue'nun komedisi sağlamdı. Tabii kime göre <laughs> sağlamdı yani. Şimdi bana göre sağlamdı. Ama çoğu kişiye malca, malca da gelebilir. Ama Grand Blue'nun komedisi benim için sağlam olduğundan dolayı ben Grand Blue'yu izlerken hiç böyle takılmadım veya <clears throat> sıkılmadım yani. Gayet eğlenceliydi. Dediğim gibi komedi ya komedi yabancı ya da hafif içerik basıp komediyi de yandan sürdüreceksin. Öyle oluyor çünkü. Örneğin Hajime no Ippo mesela veya Slam Dunk. Bu animeler spor animeleri. Ana unsurları spor, ana konuları, ana temaları spor. Fakat bu animeler aynı zamanda deli gibi güldüğümüz animeler. Niye? Çünkü şu sebepten: bu animeleri izlerken genelde spora odaklanıyoruz ve herhangi bir komedi beklentisi, komedi ihtiyacı, bizi güldürme ihtiyacı beklemiyoruz bu animelerden. <clears throat> O yüzden bu animelerde bulunan böyle kısa güldürü öğeleri bile bize şey geliyor, güzel geliyor yani. Tabi bunda hazırlıksız yakalanmamızın da payı var. Yani spor animesinde spor beklediğin için arada giren komedi seni bayağı güldürür hazırlıksız yakalandığın için. Ama Gintama'da zaten komedi beklediğin için böyle hapur hapur gülemezsin. Ha, güldüğün zamanlar da olur da <clears throat> beklenti bayağı değiştirir olayı. Avatar'a gelelim çok konuşmadan. Benim gibi Nanmaka'yı şu an puanlasam 7.5 verirdim. Bu puanlar 5-6 sene öncesinin puanları, kusura bakmayın o yüzden. Puanları değiştirerek gideceğiz zaten. Avatar The Last Airbender Book 3 Fire demişim. Yani kısaca Avatar. Avatar'ın toplamda 7.5 vermişim. Avatar 7.5'u hak etmiyor bence ya. Burada 7.5 verdiğim çok anime var ama Avatar evet 7.5 hak etmiyor. Avatar 8'e çok yakın. 8 diyemem de 8'e bayağı yakın yani. 7.9 gibi bir şey. 8 niye diyemem derseniz ya çok uyuz karakterler vardı. Ama Avatar'ın da karakterleri çok gerçekçiydi şimdi. Uyuz olmaları bile gerçekçiydi. O sebepten uyuz olmalar da normal yani. Bir de çok fazla anlam veremediğim sahne vardı yani. Çok <clears throat> arada filler sahne vardı. O sebepten puan kırmışımdır. Ama Avatar 8 hak eder ya şimdi. Yalan konuşmayayım. Avatar'ların sadece karakterleri bile 8 hak eder yani. Burada yalan söylemeye gerek yok. Iroh Baba özellikle. Iroh bayağı sevdiğim bir karakterdi bu seride. Dediğim gibi sadece karakterler ve karakter gelişimleri bile 8'i hak ediyor bence. Geldik No Game No Life'a canlı takipçilerim. Ben sizi <laughs> çok seviyorum biliyorsunuz. Şimdi <laughs> bu nereden çıktı diyeceğiniz, linç yememek için aslında yaptım bu hareketi. Çünkü No Game No Life benim için altta değil. Yok ya 6. 6 6. 6 iyi. No Game No Life için 6'yı iyi düşünmüşüm bunu zamanda. No Game No Life'da neyi sevmiyorum? Aslında ya pek sevilmeyecek bir şey yok ama aynı konsepti çok fazla gördüğüm için herhalde o dönem beğenmedim. Şu an izlesem yine beğenmem. Çünkü şey konsepti vardı bu animede. Hayatsız elemanlar başka bir dünyada spawn olduğu zaman işte o dünyanın kralı olur falan filan işte. Her zamanki bildiğiniz. Ya ben de bu konseptten sıkılmıştım o dönem. Çünkü çok saçma geliyordu bana yani.
O yüzden böyle puan vermişim. Bir de animede sevmediğim saçma sahneler de vardı. Mesela şey, bizim ana karakter koca bir ulusa, çöküşün eşiğindeki bir ulusa böyle sesleniş yapacak. Ulusa sesleniş yapacak köprünün üstünde. Zaten asosyal biri normalde. Normal biriyle konuşurken bile tedirgin olan biri. Kardeş dışında biriyle konuşurken koca halka sunum yapacak. Böyle kardeşinin elini tutunca şey oluyor. Hemen orada en iyi konuşmacının yapamayacağı konuşmayı yapıyor. Hayatı boyunca 3 kişiden <laughs> 3 farklı kişiyle konuşmamış adam bu konuşmayı yapıyor yani. Tabi bunlar biraz freak tipler olduğu için empati yapmak falan zor. O yüzden millet bunlara mantıklı deyip geçiyor yani. Ben yazdığım zaman millet mantıklı değil, hiç umursamayıp geçmişti direkt. Ayrıca konsept dışında da galiba karakterleri pek sevmemiştim. Abisi kardeşi ikisi de garip tipler yani. Herhalde o yüzden <laughs> sevmemiştim. Diğerine geçelim. Kanojo bilmem ne. Yani bu animede bir garip şimdi. Bu animede de ezik bir tip var. Kız arkadaş kiralıyor. Onun vesilesiyle de şu diğer arkadaşları da kız arkadaş kategorisine katıyor işte. Yani 6.5 vermişim ama 6.5 bile fazla yani. Şu izlediğim 12 bölümde hiçbir içerik yoktu şimdi. Çok net hatırlıyorum. Yani böyle gram bir içerik yoktu. Gerçi böyle yaz dizisi kıvamındaki animelere de çok bir içerik koymaya gerek yok. Ne bileyim, ana karaktere amaç koymaya gerek yok. Yan karakterlere kişilik koymaya gerek yok. Bir tane erkek koy, bir tane kız koy. Kız işte güzel olsun, erkeğe aşık olsun yeter yani. Erkeğe de ezik yap ki millet empati yapabilsin. Empati yapmakta zorlanmasın. Yani bu yani şey yaparsanız biraz son çıkan animelere bakarsanız yani genel olarak bu şekilde. Hatta bir ara loop'a bağlamıştım. Şey mesela en son çıkan veya benim izlediğim dönem en son çıkan Marin abla vardı. Bizim tuhaf heykeller yaban çocuğa aşık oluyordu yani. Ne buldun da neyine aşık oldun hani, anlatabiliyor muyum? Veya ana karakter olarak senin gerçekten amacın ne? Dediğim gibi zaten bu yaz animelerinde bunların pek önemi yok anladığım kadarıyla. <clears throat> Berserk var, 7 vermişiz. Berserk 7'yi hak etmez. Bunu direkt 7.5'a yükseltelim ama benim 7 veya 7.5 vermem sebebi muhtemelen şeydir arkadaşlar. Bu Berserk'ün birinci ve ikinci sezonu var. Hem çizimleri kötü olan hem de böyle filler tarzı bölümler içeren bölümleri var. Birinci ve ikinci sezon diye geçen. Yani hem bölümler böyle saçma sapan hem böyle çizimler saçma sapan. Normal 2D karakter koysalar, Guts'ın eline böyle 10 piksel bir tane kılıç verseler yemin ediyorum daha iyi. Böyle 3D falan yapmaya çalışmışlar. Acayip kötü olmuş. Tabi çizimler tek şey değil bunun. Ayrıca şey de var. Dediğim gibi saçma bölümler de var. Yani ilk sezondaki izlediğim bölümlere bakıyorsun. Ne bileyim filmlerine bakıyorsun ilk sezonun. Ya ilk sezonu dediğim bu arada şey ilk Berserk. Berserk bu uzun bir ismi var. İlk böyle Griffith'le falan tanıştığı Origin Berserk. Öyle diyeyim. O 25 bölümlük olandan bahsediyorum. Yoksa bu ilk sezona falan inanın 6'yı bile daha zor geçer bana göre o ilk sezonlar. O da sırf Guts olduğu için içinde yani. Onun dışında yok. <laughs> Çok zor geçer benim için. Peki bu Origin'e kaç verirsin derseniz Origin bence rahat 7, 7.5 alır. 7 almaz daha doğrusu. 7.5 8'e yaklaşır. 8'e yaklaşır. Berserk iyiydi. Harbiden izlerken böyle tarihsel bir şey izliyormuş havası verirdi bana. Ayrıca karakterler amacını falan da sevdim. Ne çok bize açıklamasa da. İlk Origin'de belli olmuyor ama Berserk'ün direkt mangasını okudukça anlıyorsun zaten. Guts'ın en başta pek bir amacı yok zaten. Yaşadığı olaylar sonucu bir amacı oluyor. O da mutlu olmak oluyor. Belli bir süreden sonra beklentileri en aza indiriyor. Adam tek beklentisi mutlu olmak oluyor yaşadığı olayların neticesinde. Tabii ben mangayı okumadığım için bunlara göre puanlayamayacağım. Dediğim gibi Berserk 7.5'u hak eder, hatta 8'e yaklaşır. Hem karakterlerini sevdim <clears throat> hem evrenini hem hikayesini hem kurgusunu hem yaşadığı şeyleri hem hayata bakış açısını, karakterlerin hayata bakış açısını. Yani Berserk'ü birçok yönden sevdim. 8 olur bence Berserk ya. Eğer sadece Origin'i alacaksak ve filmleri alacaksak okey yani Berserk rahat 8 olur. Darwin's Game, bu animeye baktım videoyu izlemeden önce. Bir gram bir şey hatırlayamadım arkadaşlar. Ben bu animeyi izlemişim ama yani neremle izlemişim Allah bilir. 7 vermişim. Yani bakabilirsiniz. Benim cidden hatırladığım bir şey yok bu animeyle ilgili. Boku no Hero Academia. 7.5 vermişim. <laughs> Millet sövecek şimdi de. Yani 7.5 hak ediyor muydu? Yok, bence hak etmiyordu. 6.5 7'dir bunun ayarı. Benim görüşümce özellikle son sezonlardan falan izlemedim gerçi de 4'e falan kadar izledim. Bu bizim oğlan Edgy Boy triplerine girdiği zamanlara kadar izledim. <clears throat> Bence decent bir anime. Yani decent nedir? Orta düzeyli, okey sayılabilecek bir anime. Ama onun dışında da çok olay yok benim için. Ha, beni etkileyen güzel sahneleri de oldu. Aynı şekilde beni etkileyen birçok güzel karakter de oldu. O yüzden 7 veririm. 6.5 da olmaz, 7 veririm. Tabi birçok fiyaskosu da olduydu yani bu. Özellikle 4. sezonun ilk bölümlerinde böyle hiç bizle alakası olmayan mal mal karakterleri sırf quirkleri var diye millete gösteriyorlardı böyle. İşte bak biz bunlara böyle quirkler hazırladık. Bak ne kadar yaratıcı adamlarız biz diye gösteriyorlardı. T8 bölüm o bu arkadaşların quirklerini tanıtmayla geçti. Yani ana sınıfı, iki tane ana sınıfı birbirine karşı dövüşüyordu. Hatırlarsanız izleyenler varsa. Sırf böyle hava atmayla geçti. Tabii sadece 4. sezon değil, böyle boş bölümler çok fazla vardı. Mesela Todoroki'nin Endeavor'u linçlediği bölümler çok fazla vardı. Yani gereksiz olmuş. O bölüm bulamayıp sadece bunları yapmışlar gibi. Yani mangadaki her bölümü böyle CTRL V, CTRL C, CTRL V yapmışlar gibi. Yani keşke biraz ayıklasalarmış yani. Endeavor'u bu kadar öldürmeye gerek var mıydı bilmiyorum. Şey anlamında. Yani Todoroki'nin Endeavor'u bu kadar linçlettiği bölümleri bize göstermeye gerek var mıydı bilmiyorum yani. O kadar olay varken, o kadar evrende sıkıntılar varken bunları gösterebilirdiler. Yani göstermemişler. Keşke onları gösterselerdi.
Black Bullet var. Bu anime okeydi ama ya benim için hiçbir çekiciliği yoktu. Hiçbir olay yoktu. Karakterlere de pek empati duyamadım. Bir hikayeleri var gibiydi, anlamadım yani. Sonda böyle ihanet mihanet oldu. Garip bir animeydi. Bilmiyorum. Belki tekrar izlersen fikrim değişir ama kesinlikle 7.5 değil yani. Bu animenin hak ettiği bence 7'dir. Evergarden linç yemeyeyim diye 8 vermişim. <laughs> Beni hiç çekmedi bu anime ama ya 8 verdiysem bu anime etkilemiştir gerçi beni ya. 13 bölüm izlediğimi sanmıyorum ben. İlk bölümü izleyip bırakmışımdır muhtemelen bunu da. Ya herhalde o dönem popüler diye izledik. Ama evet yani onun dışında da benim için çok bir olay yok. Şimdi olsa 8 verir miyim? Katiyen hayır. Yani 7 falan verirdim belki. Belki 6.5 verirdim. Ben çok çeken bir şey yok. Ben böyle duygusal animelere çok gelemiyorum. Hüzün müzün, savaş sonrası savaşın bıraktığı enkazlar falan filan bana pek gelmiyor. Tabii işlenişine göre değişir. Belki iyi işlenirse onlar da <clears throat> ilgimi çekebilir. Neverland var. Neverland. Neverland ne ya? Neverland diye okun. Neverland. Evet. Neverland diye okunmaz. 8.5 verdim. Çünkü güzel bir gerilim animesi. Güzel bir <clears throat> korku animesiydi yani, beğendim. Tam korku değil de işte yani gerilim vardı içinde. Sevdiğim bir gerilim vardı. Karakterlere de empati sağladığım için bu anime bana bayağı güzel gelmişti. Güzel de işlenmişti. Konusu, karakterleri birçok yönden farklıydı. Güzeldi yani. Ha bu ilk sezon için, şu an ikinci sezonu, şu an değil ya, ben geçmişten mi geliyorum acaba? İkinci sezon çıktığı zaman linçlemişlerdi. Ben izlemedim ikinci sezonu. Ben çok devam etmem öyle izlediğim animelere. Ama ilk sezonda 8.5 vermişiz. Okey bence. Yani okeyden ziyade gayet üstte. Darling in the Franxx var, 7 vermişim. Sırf sonda beni tavladığı için herhalde 7 vermişim bu arkadaşa. Onun dışında hiçbir olay yoktu yani. Şimdi pembe saçlı anime kızı var. Bizim oğlanla onun ilişkisini anlatıyor. Onun dışında animede hiçbir içerik yoktu bana göre. Ha, bir hikayesi vardı işte. İşte manganın sonunda bilmem ne oluyordu. Animenin sonunda bilmem ne oluyordu. Yani sonlar biraz değişik yaptığı için herhalde beni etkilemiş. O yüzden 7 vermişim. Onun dışında hak edeceği bir şey değil yani bu puan. Bana göre 6 hatta 5.5 bile olabilir yani. Çünkü hiç etkilememişti izlediğim dönem. Son dışında hiçbir şey etkilememişti. Sonda aa böyleymiş mi diye birkaç şeyi bağdaştırmıştım. Zaten Mecha'yı hiç sevmem. Mecha türünü oldum olası hiç sevmedim. O sebeple 5.5-6 o civar verdim. Doktor Stone 9 çok fazla olmuş. Doktor Stone'a 9. 8 verilebilir. Doktor Stone'la ilgili her şey güzeldi ya bence. Gayet orijinal bir konsept. En azından benim için orijinal bir konsept. Belki önceden benzeri yapılmıştır ama benim izlediğim gerçekten farklı bir animeydi. Bu sebeple etkilenip 9 vermişim. Şu an olsa 8 veririm. Neden derseniz yani dünyadaki tek villain'in bunun kurtardığı adam olması bana saçma geldi. Yani dünyada bir zeki sen misin?
Bilmem ne keli derler ya. Yani birkaç farklı villain olabilirdi. Birkaç farklı tapınak kuran olabilirdi. Ne bileyim, tapınak dediğim uygarlık kuran olabilirdi. Ne bileyim yani bir tane Senku'nun düşünüp tapınak kurması bana garip geldi arkadaş. Bir de şey sahnesi vardı onun. Bu donduğu günden itibaren saniyeleri sayıp şey yapmış işte. İsmi nedir? Hangi yılda olduğu hesaplamış. Orada hadi git lanın kabacasını dedim. Yani <laughs> abi doğduğun günden, işte doğduğun günden diyorum pardon. Taşlaştığın günden itibaren nasıl saniyeler sayabilirsin? Yani ne bileyim, sayacağın sayıyı unutacağın çok zaman gelir. Şöyle bir sıfırdan bir bine saymayı deneyin. Çok fazla şey olacak, ihtimal olacak yani. Bir şekilde ya sayacağın sayıyı unutursun ya kaçırırsın ya yanlış atlarsın. Muhtemel yani böyle şeyler. Bir de bu nasıl bir işsizlik arkadaş? O sıra başka şeyler düşünsen daha hayırlı bence senin için. <laughs> Yani saniye saymaktan ziyade hangi yılda olduğun, bir de ne yapacaksın yani doğunca? Ne işine yarayacak? Belki işine yaramıştır, dediğim gibi çok önce izlediğim için hatırlayamıyorum. Belki de şu an oldukları yılı hesaplamak işlerine yaramıştır. <clears throat> One Punch 8.5 verilmiş. One Punch'a şu yüzden 8.5 vermişimdir. Açıkçası bence diğer animelerin One Punch'tan hem böyle heyecan hem böyle içerik hem de böyle karakterler açısından veya savaşlar açısından ders alması lazım. Niye mi? Şu sebepten dolayı, yani senin <laughs> her şeye tek atan bir ana karakterin var ama sen buna rağmen animede çok iyi savaşlar çıkarabiliyorsun veya izleyiciyi veya okuyucuyu çok iyi heyecanlandırabiliyorsun. Gerek karakterlerini gerek yan karakterlerin arasındaki savaşlarınla, gerek karakterlerin düşünce yapısıyla bizim onların düşünce yapılarına sempati duymamızla sen bunları başarabiliyorsun. Yani bence One Punch bu yüzden, bu sebepten ötürü gerçekten güzel bir anime. Hatta 8.5'u belki 9'a bile yükseltebilirim. <clears throat> Gerçekten güzel bir anime. Animenin güzelliğinden ziyade iyi işlemişler yani. Bunu kötü işleselerdi şu anki One Punch'ten çok kötü bir şey izlerdik. <clears throat> İlk sezonda güzelce bizim ana karakteri tanıttılar. Ana karakteri gösterdiler. Diğer sezonlarda öylece şeylere odaklandılar. Yani karakterlere odaklandılar. Çok mantıklı bir tercih tabii yani. Her şeye tek atan bir adamın ne heyecanı olabilir ki, izlerken hiçbir heyecan duyamazsın bu adamdan. Ne bileyim, Garo gibi bir karakter çıkardılar veya Genos gibi, Anka Ateş Kuşu gibi, eğer mangayı okuduysanız dediğim biliyorsunuzdur. Ne bileyim, Çocuk İmparator gibi karakterleri iyice işlediler. Bu karakterler sadece ana karakterin yanında duran mal karakterler olarak görsek hiçbir empati, hiçbir sempati duymayacaktık bu karakterlere ama bunların kendi içinde hikayesini ve dövüşlerini bize göstererek kendilerine sempati duydurdular. Böylece karakterlere daha çok sempati duyduk. Hem animeyi de daha çok sevdik. İzledikçe, okudukça daha çok sempati duyduk. Daha çok da sevdik. <clears throat> One Punch bu sebepten ötürü bence gayet başarılı bir anime. 8.5-9'a çekilebilir. İtfaiyeci Oğulları var. Buna 7 vermişim. İlk sezon 7'dir bana göre ama diğer sezon 6'dır arkadaş. Ben dayanamadım o sezonu izlemeye.
İlk 6 bölüm hayvanat bahçesinde geziyorlardı, tamam mı? Zaten güzel bir yerde bitirdiler ilk sezonu. Farklı bir konsepti var. İlk 6 bölüm dediğim gibi ikinci sezonun ilk 6 bölümü mal mal bir yerde gezdiler. Sonra bir savaş çıktı abi. Ana karakteri vuruyorlar, bir daha kalkıyor. Vuruyorlar, bir daha kalkıyor. Vuruyorlar, bir daha kalkıyor. Lan ulan senin dayanıklılığın ne ara bu kadar arttı? Açıklama da yok. Yemin ediyorum böyle hiç hasar almadan 100 kere falan yere vurdular. Adam 100 kere böyle hiçbir şey olmamış gibi geri kalktı. Arada böyle ıh mıh dedi, yine kalktı. Ben böyle saçma bir mantık görmedim. Yani imkanı yok. Hiçbir ana karakterde bu kadar dayanıklılık görmedim yani. Garip. Hiçbir açıklaması yok bunun. Bir de ilk sezonu gayet güzel yerde bitirmişsin. Onu devam ettirebilme şansın var. Onu da kullanmıyorsun. Garip yani. Onun dışında farklı konsepti olduğu için sevdim bu animeyi. İlk sezonun en azından. Güzel de işlendiğini düşünüyorum. 7-7.5 verilebilir ama ikinci sezondan dolayı kısmışım işte. Goblin Slayer. Bu anime zindanı çok iyi anlatan bir anime. O yüzden 7.5 vermişim. Karakterlerden ve şeyden ziyade. Ya bu animede karakterler çok kötü arkadaşlar. Bizim main char dışında böyle kayda değer hiçbir karakter yok. En azından ilk izlediğim sezon öyleydi. Bizim ana karakter de zaten zindanları tanıtan şey gibi. Ash gibi Ash. Pokemon'da Ash vardı ya, Pokemon'ları tanıtırdı. Aynı o. Onun dungeon versiyonu. Yani dungeon'daki böyle yokluğu, dungeon'daki böyle çaresizliği, en basit yaratığın bile bir dungeon'da çok tehlikeli yaratıklara dönüşebileceğini bize anlatan güzel bir yapım arkadaşlar. Yani dungeon'ın aslında zindan Türkçesiyle zindanın ne kadar tehlikeli olabileceğini bize gösteren güzel bir yapım. Son 3 burayı da değerlendireyim. Daha çok anime var ama bana müsaade. Daha 3 tane değerlendirmişiz. Abo, bir daha konuşmayacağım diyordum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi çok zamanınızı aldım. Videoyu sonu isterseniz direkt tam liste şeyleri göstereyim. Hatta isterseniz değil çünkü isteyemezsiniz. Videoyu şu an çekiyorum. Video sonu onları göstereyim. Onları siz durdurup bakarsınız eğer merak ediyorsanız kaç puan vermiş diye. Ya bu animenin hüznü iyiydi. Güzel hüzün, <laughs> güzel bir ağlama animesiydi ama ya çok karakterlerde çok kendimce bir şey bulamadım. Yani karakterler iyi yazılmamış demiyorum ama ben kendimce bir şey bulamadım. Bence karakterler oturaklı güzel karakterlerdi. Okeydi yani karakterleri ama onun dışında da çok bir şey bulamadım. Bu 11 bölüm diyor. Acaba bu bölüm bölüm müydü ya? Ben bunu film diye hatırlıyorum. Değildi herhalde. O zaman yanlış hatırlıyorum. Garip. Onun dışında da hüzne müzne pek gelemiyorum. O yüzden şu an değerlendirsem 6.5-7 falan verirdim yani. Brotherhood, yani yine linç yiyeceğim herhalde de. Ya Brotherhood benim sürünerek izlediğim bir başka anime yani. Birçok şey iyi işlemişti ama bana göre değildi. O sebepten 7 vermişim. Şimdi olsam 6 veririm çünkü çok uzun. Ve ben bir de sürüne sürüne izledim yani. Hiçbir karaktere de sempati duyamadım bu animede. O sebepten maalesef 6 verirdim. Ben çeken hiçbir şey de yoktu bu arada, evet. Konu olarak da değerlendireceksek ben çeken hiçbir şey yoktu. Maalesef kısa geçmek istediğim için, daha doğrusu kısa geçmek zorunda olduğum için hepsini böyle teker tek inceleyemiyorum. O sebepten kusura bakmayın. Sizde farklı fikirleriniz varsa <laughs> ki mutlaka olacaktır. Lütfen yorumlara yazın, beraber konuşalım.
Bu arada bayağı eski, bunu 100. kere söylüyorum ama yani benim tüm izlediğim animeler 86 değil. En son izlediğim Ashita no Joe var. Yüzü aşkındır da kaçtır bilmiyorum. Çok kestiremedim. Yani buradaki sayıya bakmayın, onu demek istiyorum. Son olarak ReZero'ya bakalım. Ya ReZero 7.5 vermişim. ReZero'ya 7.5 vermemin sebebi muhtemelen ana karakterin böyle acı çekmesini sevmemdir. Yani normalde Isekai'lerde biraz <clears throat> farklı oluyor. Veya diğer shonenlerde ana karakter biraz daha rahat oluyor ya. Burada Subaru'nun paso acı çekmesi hoşuma gitti herhalde. O yüzden 7.5 verdim. Bir de evet, yani mantıklı sebeplerden acı çekiyor. Çoğu zaman zorlu durumlarla karşı karşıya geliyor ve psikolojisi bundan bayağı etkileniyor yani. Animede çok çok net görüyoruz bu <clears throat> psikolojiden etkilenmeyi. Bir de <laughs> çok parodi bir anime yani. Şimdi ana boss tarzı bir şey geliyor, tamam mı? Subaru'nun karşısına, Subaru onunla karşısına hazır olup çıkması gerekirken adam böyle Isekai'de daha iyi olacağı yerde adam böyle mal olmuş iyice, kafayı yemiş, kafayı tırlatmış. <laughs> Karşısındaki adamın da kafa ondan daha tırlak. Beraber kafayı sıyırıyorlar falan. Bu anime aslında <laughs> güzel bir komedi animesi olabilirmiş. Böyle normal shonenlerden sıkılanlara çok güzel parodi anime olabilirmiş. Tabi bunun ikinci sezonu falan çıktı. Ben izlemeye çalıştım da olaylardan o kadar kopuktum ki Subaru dışında kimsenin ismini falan hatırlamıyordum. Yani şu an izlemem ama farklı bir anime olduğu için de respect. Yani saygımı ortaya koyar ve 7 veririm. Videoda iyi anlatamadığım bir şey varsa affola arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolara olan ilginizden dolayı teşekkür ederim. Eğer bir dahaki gelecek videoyu seçmek istiyorsanız topluluk kısmındaki ankete bakmayı unutmayın. Onu yeni bir anket koyacağım. Onu değerlendirmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bu arada kendi görüşlerinizi falan da yazmayı unutmayın. Onu dedim mi hatırlamıyorum.